Aynı aileden üç kişi Deaflympics iki bin on yediyi heyecanla bekliyor. Bunlardan ikisi yüzme milli takımında madalya arayacak olan Berna Dikyuva ve Buse Yörükoğlu kardeşler.
Ben dokuz yaşındayken annem İzmir'de antrenörlük yapıyordu. Küçük çocuklara eğitim veriyordu. Ben de o zaman yüzmeye başladım.
Bu olimpiyatlarda inşallah iyi bir derece elde ederiz. Çünkü Avrupa'da çok güçlü. sekiz kişiyiz biz burada. Uzun zamandır kimse bizim takımdan kazanamadığı için bu sene inşallah bir derece alıp bir madalyayla bile olsa adımızı duyurmak istiyoruz.
İki kardeşin seslerini bize duyuran isim her zaman ekranın sağ alt köşesinde görmeye alıştığımız kuzenleri Volkan Yılmaz.
Şimdi ise bu organizasyonda olmanın ayrı bir mutluluğunu yaşıyorum. Ee, benim e, teyzemin kızları, kuzenlerim var. Onlar da milli sporcular. İkisi de e, yüzme milli takımındalar. Benim için çok gurur verici bir olay. Onlar sportif branşlarda mücadele ederken ben de onların mücadelesini dünyaya işaret diliyle paylaşıyorum. Benim için çok hem gurur verici hem de beni çok duygulandıran bir olay bu.
Volkan Yılmaz bir koda, yani işitme engelli bir anne babanın işitme engelli olmayan çocuğu.
Herkes bize hep bunu sorar. Ee, bunu öğrenmek kolay mı? Nasıl öğrendin? Zor mu? Açıkçası söylemek gerekirse kolay çünkü e, bu benim doğduğumda ilk tanıştığım dil. Yani ana dilim. Biz iki dilli büyüyoruz. Aslında biz ilk önce işaret dilini öğreniyoruz. İkinci dil olaraksa e, işaret diline ilave olarak konuşmayı öğreniyoruz.
Volkan Yılmaz, kuzenleri Berna Dikyuva ve Buse Yörükoğlu'nun madalya kazandıklarını duyuracağı haberin tercümanlığını yapabilmek dileğiyle Deaflympics'i bekliyor.